Herkese merhaba arkadaş. Bugün Emir gitti, fakir oldu, evime giremiyor, korumalı oldu. Artık otelde yaşıyor. Ona para verecektim, gitti, istemedi. Ben de ne yapayım, otelde yaşıyor artık, onu yolculamaya geldim. Buraya üç tane, dört tane, dur bir, iki, üç, dört, beş, beş tane yeni araba gelmiş.
Zenginim ben.
Emir yolda bekliyor şu an beni.
Ye, para yersin, para yersin, paralar yersin.
Sesli yüz liraya verdim Emir'e, yüz lirası ver. Emir silme yüz liranı, bak bir yere atma. Emir'in yanına gidiyoruz artık. Oh, araba gitti. Emir'in yanına gidiyoruz arkadaşlar, yanına.
Ee, e, e. Ben bu oyunun parka mı gideyim ya?
Emir parkta mısın?
Evet.
Nihat. Tansiyon aletini getirsene getir.
Parktayım.
Hadi.
Dur geliyorum.
Sonra getir işte.
Arkadaşlar Emir dur. Gel Emir.
Neredesin?
Ha, kamyon olan bu. Bak sana doğru ya.
Ay. Ya.
Sen de arkaya kasa bin. Arka kasa daha güzel, daha korumalı.
Seni de çok iyi gördüm.
Sağ olun hocam. İyiyim ya çok şükür.
Ve senin oğlan ne yaptı?
O da gayet iyi. Hocam sağ olsun.
Şöyle basalım arkadaşlar. Em,
İnşallah nişanımızı da yapacağız.
Emir'in Emir Emir'e ev Emir'e ev alacağım ama bin lira Emir ev yetmiyor paran sana. Ben de bir arabayı kul araba kullanmayı bilmiyorum ha.
Nasılsınız? Çok iyi görünüyorsunuz.
Buf.
Hocanız bana çok iyi.
Emir artık evin burası. Para paran yok ya. Hop.
Ee, yani çok sevindim. İyi ki geldiniz.
Aşağı in. Çöplükte yaşa artık ya. Yani evin yok artık. Ev bulamıyorum sana paran yetecek kadar. Otelde yaşa artık. Para vereyim ben.
Abi.
Para vereyim ben otele. Al. Alamıyorum, sahip olamıyorum. Roblox'lu gel. Gir Emir. Aa, Roblox'luymuş artık. Taşı bin hadi. Arabayı sür. <laughs> Arkadaşlar Emir'in sırtına yapıştım şu an.
Tamam abi.
Ara, arabaya bin, arabaya sür.
Hadi bakalım sürebilecek. Aa, sürüyor sırtayken. Doğru sür var. Hadi bas.
Aa, sürünmüyor.
O zaman şöyle yapalım.
Ya sadece de binebiliyor.
Bahara doğru şöyle bahçede hep beraber ufak bir organizasyon düzenleyelim.
Gel seni götüreyim.
E sen de o zamana kadar hazırlanırsın herhalde. Ha?
Ne yapıyorsun Emir? İnce bırak beni. Heh.
Ne yapayım hayatım sen?
Gel arabayı sürerim. Bakalım şimdi oluyor mu?
Oluyor abi.
Hayır, gel gel bin.
Çocuklar, ben hocanızdan şikayetçiyim.
Kasaya bin istersen.
Kasaya bineceğim ben.
Al.
Kasada koltuk yok ki.
Çünkü her zamankinden fazla çalışıyor. Yani evde bile sürekli hasta dosyalarını inceliyor.
Evimize gidelim.
Yani yanımdayken bile seni özlüyorum. Ne yapacağız?
<laughs> Korktum lan.
Yok yok, hiç abartmıyor. Hepimiz biliyoruz hocam bu seferki durumu.
Dur, bu taraftan mı gidecektik? Bu taraf. Bir bakalım.
Dur. Artık doğurmak istiyorum.
Sol ya.
Ya sen topuklanmış.
Bakalım orada. Aa, evimiz mi? Aa, evimiz. Kırdık arabayı tabii ki. İki dakika kırdık arkadaşlar.
Parçalandı araba. Olmaz.
Şimdi girebiliyor mu? Bak bu evi al işte.
Aa, senin yanındaki. Bu senin yanında.
Evet. Say o zaman
Ya benim şişti baksana, şey yapamam artık.
para büyük. Seçemiyorum. Niye? Özel bir yer.
Ama sen
Ne yapacağız sana, hangi ev bulacak? Emir ya arkadaşlar, değil mi? Emir hangi ev bulacak? But.
Gününü değiştirmek istiyormuş. İki hafta sonra gelecekmiş. O zaman.